Padişahım.
Sabah neşem, canım karım. Tabii tabii tabii. Aynen. Tabii tabii. Aynen. Zeyro, duydun mu kız?
Ferit ya.
Sus kız. Karım. Aa, Seyran.
Oh.
Maşallah. <laughs> Ben sana her şeyi öğreteceğim. Beni çok çok uzun öpmeyecek miydin?
Ağzını yiyeceğim ha bak.
Gel, öpeceğim bir tane. Ya.
Ferit ya. Ferit.
Gel.
Gider misin? Bak geliyor tokat.
Bir tane öpeceğim. Çüşünü üzüyorum ben, çüşünü.
Geceler herkese.
Ben sana iyi bir gece yaşatacağım. Kalk buradan diyorum sana.
Ne kalk ya?
Ya Seyran ya. Önce borcunu öde. Ördek.